Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Python'da global ve lokal değişkenlere, bunun yanı sıra fonksiyonlarımıza args ve kwargs'ları nasıl gönderebileceğimizi ve nasıl kullanabileceğimizi görelim. Öncelikle gelelim burada bir tane fonksiyon tanımlayalım. Sonrasında bu fonksiyonumuzla ilgili lokal ve global değişkenleri nasıl kullanabileceğimizi görelim. Önce bir tane değişken tanımlıyorum. A eşittir 15 diyelim. Sonrasında bir tane fonksiyon yazalım. Def test1 olsun örneğin adı. Bu fonksiyonumuzun içerisinde bir tane daha a değişkeni tanımlıyorum. Buna da örneğin 7 değerini atıyorum. Sonra print diyelim ve bunun içerisine fonksiyon içerisinde diye bir tane metin yazalım. Sonrasında virgül bırakıp buradaki a değerini yazmasını isteyelim. Sonrasında fonksiyonumuz içerisinden çıkıp print diyelim. A değerini isteyelim. Hatta print'ten önce test1 fonksiyonumuzu da çağıralım. Bakalım bize nasıl bir sonuç döndürecektir. Öncelikle global değişkeni anlayalım. Çalıştırmadan önce bir özet geçelim. Global değişkenler fonksiyonların dışında tanımlanan, böyle en dışta bulunan değişkenlerdir. Bu değişkenleri her tarafta kullanabiliriz. Bu sayfa içerisindeki her yerde kullanabiliriz. A dediğimiz takdirde mesela şuradaki gibi buradaki A değerine erişebiliyoruz. Ama lokal değişkenler bir fonksiyonun içerisinde tanımlanan değişkenlerdir. Bu değişkenler fonksiyon içerisinde tanımlanır ve fonksiyon içerisinde kullanılır. Fonksiyonun işlevi bittikten sonra da bu değişken bellekten silinir. Şimdi çalıştırıp sonuçları görelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi fonksiyon içerisindeki A değerimiz 7. Normal A değerimizde 15 yazmış oldu. Şurada A eşittir 7 demiş olduğumuz değer buradaki A değerine erişip bu A'nın değerini değiştirmiş olmadı. Fonksiyonumuz içerisinde ayrı bir değişken oluşturduk. Değerini atadık. Sonra fonksiyon içerisinde kullandık ve sildik mantığını düşünebilirsiniz. Sonrasında gelip tabii ki bu A'yı da kullanabilirsiniz. Siz burada bir A tanımlaması yapmamış olsaydınız, şöyle gelelim ya da bu örnek olarak kalsın. Bunları GitHub'a attığım için şöyle yapalım. Şu yorum satırlarını alıp şöyle ekleyelim. Sadece fonksiyonu kapatalım. Değişkenimiz tanımlı kalsın. Tekrar bir test 2 oluşturalım. Sonrasında hızlıca bunda direkt print'i yazdıralım. Fonksiyon içerisinde A değerimizi ekrana yazmasını isteyelim. Şimdi tekrardan print demeden test 2'yi çağıralım. Tabi sırası fark etmez. Önce print de diyebiliriz. Ne diyelim? Burada da normal A değerini tekrar yazdırmasını isteyelim. Şimdi bu defa ne olacak? Burada gelecek bakacak. Fonksiyonumuzun içerisinde bir tane A değeri tanımlandı mı? Eğer ki tanımlanmışsa o değeri alacak buraya. Ha yok. Tanımlanmamışsa gidecek global değişkenlere bakacak ve global değişkendeki A'nın değerini alıp kullanacak. Hiç yoksa bu değişken tanımlanmamıştır diye bize bir yanıt dönecektir. Şimdi bunu da çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi fonksiyonun dışındaki de içindeki de 15 değerini aldı. Çünkü az önceki söylemiş olduğumuz gibi fonksiyon içerisinde bir değişken tanımlaması yapmadık. Şimdi ben gelip şu A'yı yorum satırı yapsam şu şekilde. Sonrasında tekrar çalıştırsam, şu print'i silelim. Bunun çalışmayacağı garanti de. Kaydedelim. Ctrl S ile arada bir kayıt yapıyorum her çalıştırmadan önce. Sonra kaydedelim. Bakın olması gerektiği gibi bir hata aldık. A diyor is not defined. Yani A tanımlanmadı diyor. Böyle tanımlı bir değer yok diyor. Bunun için hiçbir yerde bulamadı. Geldi öncelikle şöyle fonksiyon içerisinde aradı. A değişkeni var mı? Yok. Gitti globalde baktı. Globalde de bu yok. Direkt bize hata fırlattı. A değeri tanımlanmamıştır diye. Şimdi A'yı açtık. Tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi 15 değerini yazdırmış olduk. Şimdi bunu da yorum satırlarımıza dahil edelim. Şimdi biz bir fonksiyon içerisinde kullanabildiğimiz A değişkeninin değerini de değiştirebiliriz. Hem globalde hem lokalde. Yani fonksiyon içerisinde globaldeki değişkenin değerini nasıl değiştirebiliriz? Bunu görelim. Buna test 3 diyelim. Şöyle fonksiyonumuzu tanımlayalım. Gelip buraya diyoruz ki global, yani global değişkeni kullan. Mesela ne global değişkenimiz? A. Burada mesela bir tane de sayı değişkenimiz olabilirdi. Sayı diyelim eşittir. Buna da 37 diyelim örneğin. Sonra gelip burada print A diyelim. Şöyle de bir mesaj bırakalım. Değerini değiştirmeden yazalım. Değerini. Sonrasında buraya gelelim. A eşittir ne olsun? Bakın 15 değeriymiş. Biz bunu 105 yapalım örneğin. Sonra gelelim print diyelim. Tekrar A'yı yazdıralım. Değeri değiştikten sonra diyelim. Şimdi A değerimizi verelim. Öncelikle bunu bir çalıştırıp sonucu görelim.
Test 3 fonksiyonumuzu çalıştırıyoruz. Şu şekilde gelelim. Bakın değeri değişmeden değerimiz 15. Değiştikten sonra 105 olarak bizi karşıladı. Biz burada dedik ki global değişkenimizi kullanacağız ama değer ataması da yapacağız. Sonrasında geldik burada istediğimiz gibi değer atamasını yaptık ve sonrasında bunu istediğimiz gibi ekrana yazdırabiliriz. Mesela gelip burada print a dersek bu defa ne olacak? Bakın yine 105 geldi. Yani bakın normal satırda yaptım. Herhangi bir fonksiyon içerisinde, fonksiyon bloğu içerisinde yazmadım bunu. Bunu bu şekilde yazmadığım halde yine 105 geldi. Direkt buradaki a'nın değerini değiştirmiş olduk. Bu şekilde global a diyerek. Ama bu şekilde global a diyerek kullanmanız pek tavsiye edilmiyor. Çünkü ileride kodları inceleyen arkadaşlarımız tarafından kodların okunması pek de anlaşılır olmayabiliyor. Yani çok fazla gerekmedikçe kullanmayınız. Benim tavsiyem size. Sonrasında gelip burada mesela sayı değişkenimizi son olarak onu da şey yapalım. Print sayı diyelim. Ekrana yazdıralım. Sayıya da 37 ataması yapmıştık. Gördüğünüz gibi geldi buradaki 37'yi aldı ve kullandı. Biz burada gelip sayı eşittir 78 demiş olsaydık. Burada da print sayı demiş olsaydık. Bakın çalıştıralım. Sayı değerimiz önce 78 geldi. Neden? Çünkü biz burada önce fonksiyonumuzu çağırdık. Fonksiyonumuzu çağırdığımız için fonksiyonun içerisindeki değeri yazdırdı. Sonra geldik biz burada print sayıyı yazdırdık. Burada baktı herhangi bir fonksiyon içerisinde değil. Geldi direkt sayının değerini aldı ve ekrana yazdı. Biz burada global olarak almadığımız için sayıyı direkt fonksiyon içerisinde değer atadı ve fonksiyon bittikten sonra o değeri sildi. Burada da görmüş olduğumuz gibi o değeri silmiş oldu. Şimdi global ve yerel değişkenleri bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yorum satırlarımıza dahil edip diğer işlemlerimize geçelim. Şimdi biz bir de burada args ve kwargs'ları görelim. Yani fonksiyonlarımıza parametre atama işlemlerini bir inceleyelim. Şimdi burada geldik. Fonksiyon diyelim ya da test 4 diye devam edelim. Şimdi buraya bizim bir şey vermemiz gerekiyor. Parametre vermemiz gerekiyor. Örneğin buraya geldik, dedik ki A ve B parametrelerini alsın ya da sayı 1 sayı 2 olsun. Sayı 1 virgül sayı 2 diyelim. Bu parametreleri alsın bu fonksiyonumuz. Sonrasında gelsin bu fonksiyonumuza şöyle bir işlem yaptıralım.
Diyelim ki gelen parametreleri toplamını bize dönder. Return diyelim. Sonrasında sayı 1 artı sayı 2. Alt tarafa gelelim. Bir tane değişken tanımlayalım. Toplam diyelim. Ya da şurada üs alma yapalım örneğin. Üs al işlemi olsun. Şuraya da üs al diyelim. Biraz farklı olsun. Genel olarak temel işlemler kullanıyorum ki yeni başlayan arkadaşların kafası karışmasın diye. Sonrasında buradaki test 4 fonksiyonumuzu çağıralım. Test 4. Bu test 4 fonksiyonumuz bizden ne istiyor? Sayı 1 değeri, sayı 2 değeri istediği değerleri verelim. Örneğin 2,3 diyelim. 8 çok olur. 2,3. Bunun sonucu ne çıkması gerekiyor? 2 üzeri 3 8 olması gerekiyor. Şimdi gelip buraya print diyelim ve bu üs alı ekrana bir yazdıralım bakalım bize ne dönecek. Görmüş olduğunuz gibi 8 sonucunu bizlere tekrar döndü. Olması gerektiği gibi parametrelerimizi verdik ve basit bir şekilde fonksiyonumuzu çalıştırdık. Ama biz diyoruz ki 2 değeri sayı 2'ye eşit olsun, 3 değeri de sayı 1'e eşit olsun. O zaman ne yapacağız? Burada bu parametreleri biz kendimiz belirleyeceğiz. Diyeceğiz ki sayı 2 eşittir 2 değerini alsın. Sayı 1 eşittir 3 değerini alsın. Bu defa ne oluyor işlemimizin sonucu? Çalıştırmadan biz hesaplayalım. 3 üzeri 2 oluyor. Bu defa da 9 olması gerekiyor. Şimdi kaydedip çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi 9 değerimizi almış olduk. Bu şekilde de değer ataması yapabiliyoruz. Ama diyelim ki biz bu işlemleri dinamik bir şekilde, yani bir yerden bir veri çekiyoruz, dinamik bir şekilde yapacağız. Düşünsenize hepsine nasıl böyle bir değer atayabiliriz? Yani işlemimiz ya çok zor olacaktır ya da gelen datada veri çoksa biraz imkansız gibi bir şey olacaktır. Ama biz şöyle gelelim. Önce bunları yorum satırı yapalım. Karışmasın. Alt tarafta yeni fonksiyon tanımlayalım. Aynı şekilde gelip burada def ne diyelim? Test 5 olsun bu da. Sonra parametre vermeyi unuttuk. Gelip buraya args ve kwargs diyelim. Yıldız bırakıyoruz. Normal argümanlar için args diyoruz. Virgül iki yıldızda kwargs'ler alıyoruz. Kwargs. Sonra alt tarafa gelelim burada. Öncelikle bir gelen değerleri bir görelim. Gelen değerlerimiz ne olsun? Burada args'ları yazdıralım. Alt tarafa gelelim. Print diyelim. Burada da kwargs'ler yazdıralım.
Sonra gelip bunlara değer ataması yapalım. Test 5 içerisine örneğin ne verelim? 1'den başlasın 5'e kadar gitsin. 1, 2, 3, 4 ve 5'i veriyoruz. Şimdi bu vermiş olduğumuz direkt sırasız, düzensiz, eşitlenmemiş değerler args'lar olarak algılanıyor. Ama kwargs'larımız ne oluyor? Onu da şöyle yapalım. Gelelim diyelim ki örneğin A eşittir 17 virgül B eşittir 18. Şimdi çalıştıralım. Bakın nasıl gelecek. Bakın args'larımız düzgün bir şekilde geldi. Tuple'lar olarak geldi. Bunu herhangi bir döngü içerisinde döndürüp istediğimiz bir işleme tabi tutabiliriz. Yani örneğin en basitinden 4 işlem yaptırabiliriz gibi. İstediğiniz gibi işleyebilirsiniz. Aynı şekilde bunu da işleyebiliyoruz. Bu da ne oluyor bizim? Dictionary'lerimiz oluyor. Yani sözlüklerimiz. Buradaki vermiş olduğumuz keywords'lar sözlük olarak karşımıza çıkıyor. Bakın A eşittir 17, B eşittir 18 olarak geldi. Bu şekilde args ve kwargs'ları görebiliyoruz. Ama muhtemelen siz bir şey anlamamışsınızdır. Ya bu nedir? Args ne işime yarayacak? Kwargs ne işimize yarayacak? Önce gelelim burada. Şuraya gelelim. Bir for döngüsü kullanalım. For diyelim. I in ne olsun? Args'ları alsın. Tamam mı? Sonrasında buraya gelelim. Bir tane değişken tanımlayalım. Hatta şöyle ne olsun? Sonuç diyelim. Eşittir 0 olsun ilk değeri. Sonra döngümüzün içerisinde sonuç eşittir ne diyelim? Gelen her bir i değerini, yani şuradaki vermiş olduğumuz her bir değer çarpı kaç olsun? Örneğin 4 ile çarpsın. Sonrasında gelip biz bunu ekrana yazdıralım. Yine fonksiyon içerisinde yazdırıyorum. Sonuç diyelim. Şimdi fonksiyonumuzu çalıştırmadan sonucumuzun kaç olduğunu belirleyelim. Her döngü döndüğünde gelen i değerini 4 ile çarpıp sonuca atayacak. Ama bu bellekte tutulmayacak. Her döndüğünde bu işlem yapılacak. En sonuncu elemanımız 5 numara. Gelecek 5 numara 5 kere 4 20 olarak sonucu bize döndürecektir. Şimdi önce çalıştıralım. Bakın 20 sonucunu döndürdü. Çünkü buradaki son elemanımız args'taki son elemanımız 5. Geldi 5 çarpı 4 dedi. Ekrana yazdırmış oldu. Ama biz bunların buradaki verilen elemanlarının toplam sonucunu elde etmek istiyoruz.
Artı diyelim. Yani her birinin 4 ile çarpılıp bir değişkende toplamının tutulmuş olduğu sonucu istiyoruz diyelim. Şöyle gelip çalıştırdığımızda, hatta çalıştırmadan önce küçük bir özet geçelim. Gelecek i değeri kaç olacak? 1. 1 çarpı 4 4. 4 buraya atanacak bu değişkenimize. Sonrasında döngü bitmedi. Tekrar dönüyor. İ değerimiz 2 geliyor. 2 çarpı 4 8 oluyor. 8 4 de öncesinde vardı. 12 oluyor. Böyle böyle toplanıp sonucu ekrana yazdırması gerekiyor. Bu defa da 60 sonucunu elde etmiş olduk. Bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi şuraya gelip bir metin bırakalım. Args diyelim. Sonrasında şurada bir for döngüsü daha yapalım. Mesela burada da keywords'leri kullanmak isteyelim. For ne diyelim? X diyelim buna da. Ya da J diyelim. J in keywords. Sonra alt tarafa gelelim. Bakın buradaki değerleri buralardan alıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Sonra gelip burada fonksiyonumuz içerisinde ne diyelim? Yine bir tane değişken tanımlayalım. Şuraya gelelim. Sonuç keywords diyelim. Yine bu da sıfırdan başlamış olsun. Sonra burada sonuç keywords'lerin eşittir diyelim. Yine artı eşittir diyelim. Her bir değeri toplasın. Sonrasında her gelen değerin, yani j'nin her döndüğünde fonksiyon yine çarpma yaptıralım. Çarpı 2 diyelim bu defada. Ama bu şekilde olmaz. Bunlar bir dictionary, yani sözlük olarak geldiği için her bir dictionary'nin içerisindeki j değeri. Bunu da buraya değil şuraya vermemiz gerekiyor. Her bir 2 ile çarp. Yani şuradaki mantıkla olmasın diye bu şekilde kullandım. Ne yapıyoruz? Gelen her bir keywords'ün içerisindeki j değerini alıyoruz. J değerimiz ne oluyor? 17 oluyor. Sonrasında her bir elemanı 2 ile çarpıp sonucunu toplayıp ekrana yazdırması gerekiyor. Ekrana yazdırması için de şöyle print diyelim. Önce bir keywords yazalım. Sonra print içerisinde değişkenimizi verelim. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Bakın keywords'lerde 70'miş. 17 çarpı 2 34. 18 çarpı 2 36 yapar. 34, 36'yı toplarsak da 70 sonucunu elde ediyoruz. Yani işlemimiz başarılı bir şekilde çalışmış oldu. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Kafanıza takılanları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.